Bunun kamerası niye böyle şey?
Sil.
Evet arkadaşlar, şu an
Tekirdağ'dayız.
Tekirdağ'dayız. Otostopla Çanakkale'den İstanbul'a dönüyoruz. Arabamızı alacağız. Ondan sonra da büyük yolculuğa çıkacağız. Hatay'a, Antakya'ya kadar Türkiye'nin kıyı şeritlerini gezeceğiz.
Kesinlikle. Bu ahtımızı gerçekleştireceğiz, ahtımızın sonuna kadar. Bu yol boyunca.
Aracımızı almaya İstanbul'a gidiyoruz o yüzden otostopla. Şu an Tekirdağ'dayız. Aracı aldıktan sonra Çanakkale'ye Papaz plajındaki festivale katılacağız arkadaşlarla.
Şu an bizim ne kadarlık yolumuz kaldı?
Şu an 1,5 saat yolumuz var.
1,5 saat sonra arabamıza kavuşuyoruz artık. Bu yayalık, sefillik bitecek.
Aynen.
İnşallah.
Son zamanlarda da insanlar gerçekten moralleri bozuk herhalde, otostop çekenleri almıyorlar. Pandeminin de etkisi vardır.
Kesinlikle. Abi,
Moral bozukluğu da var insanlarda. Öyle ama çok şükür Çanakkale'den Tekirdağ'a kadar gelebildik. Bundan sonra da az bir yolumuz kaldı. Aracımızı alıp döneceğiz ondan sonra.
İnşallah.
Hadi bakalım otostopçu bir <clears throat> otostop çeksene güzel.
Kesinlikle.
<laughs> Öğret onlara.
Bakın arkadaşlar, Robocop
<laughs> Öğret onlara. <laughs>
video çekiyoruz ya. Kesin sırf şanssızlığım bu yüzden. Yoksa birisi benim gibi taş bir çocuğa durmayacak.
Aynen. Yoksa böyle otostoplarda 45 dakika beklemiyoruz sanki yani.
Aynen. <laughs> Arkadaşlar bakın tam tamına 1,5 saattir asfaltın sıcağında ve hava 39 derece. Hissedilen 45 falan herhalde. Yani 1,5 saattir Tekirdağ'ın çıkışındayız. Ya İstanbul'a gideceğiz. 1,5 saatlik mesafe, susuzluktan geberdik artık şehrin içinde çünkü yarım saat yürüme mesafesi var. İnsanlarımız zombi olmuş. Gerçekten zombiye dönüşmüşler ya. Hani hiçbir şey yapamadın ya. Arabanı alamadın. Dur bir kenarda. De ki bir şeye mi ihtiyacımız var? Bu kadar duyarsız olunmaz. Gerçekten başım dönüyor artık. Bayılacağım diye çok korkuyorum.
Ama şey çok komik, gülüp dalga geçiyorlar ya bir de.
Evet ya, bir de dalga geçiyorlar.
<laughs> Sirk aynı.
Sirk hayvanına bakar gibi bakıyorlar ya. Bu kadar olunmaz.
Vay anasını.
Susadık ya. Susadık. Yani böyle bir şey olabilir mi ya?
Günaydın arkadaşlar. Dün sanayi sitesine ulaşamadık. Kumburgaz'da mecburen çadır atmak zorunda kaldık arkadaşımla. Ondan sonra bir gece burada konaklamak durumunda kaldık. Şimdi birazdan otostopla yolumuza devam edeceğiz. Öyle değil mi?
Evet, gidip arabamızı alacağız bir an önce. İnşallah kavuşalım artık.
Ben tahmin ettim ama ya. Şehir içine geldikçe otostop çekmek zorlaşıyor. İnsanlar arabalarını almıyorlar. Dalga geçiyorlar. Hor görüyorlar.
Bizi dövdüler abi.
<laughs> Bizi dövdüler abi. Değil tabii de öyle bir şey. Daha zorlaşıyor şehir içinde otostop çekmek. Büyük şehirlerde insanların pek birbirine güveni kalmamış. Biz de Kumburgaz'da o yüzden kamp attık. Şimdi yola devam edeceğiz. Çadırımızı toplayıp saat şu an kaç? 8 mi? Yanımıza çok şirin bir topluluk gelmiş.
İnsanlar gelmiş toplu.
Kabile. <laughs> Yanımıza bir kabile otağını kurmuş.
Usta arıza çıkartmasın, uzun yola gideceğiz. Çıkartmaz değil mi? Aslan usta be. Maşallah erken atılmışsın iş hayatına. <laughs>
Evet arkadaşlar, yolculuğa devam ediyoruz. İstanbul'dayız, arabamızı aldık. Şimdi yanımızda bir çift var. Yeni evlenmişler, düğün arabası. Şimdi onlardan zarf isteyeceğiz. Şimdi camı da kapattılar.
Adam da sana bakıyor ama.
Mutluluklar, bir zarf alabilir miyiz acaba? Yapma be.
Selamlar dostlar. Yüreği gönlü güzel insanlar. Bugün seyahate çıkıyoruz. Yanımda Göko var.
Selamun aleyküm beyler.
Ben Deniz'le beraber Bozcaada yapacağız. Bozcaada'ya gidiyoruz şu an. Bozcaada'dan da böyle güneye doğru yardır yardır akacağız. Ondan sonra bize bol şanslar dileyin. Oralarda dalış yapacağız. Arama marama yapacağız. Malumunuz o işle geçiniyoruz biliyorsunuz. Bozcaada sırası bekliyoruz. Gemi sırası. Online bilet alanlar sıra beklemiyor. Biz parayla gişelerden bilet alacağımız için böyle kuyruk bekliyoruz. Adaya gelmek isteyenler bilgilensin yani. Beklemek istemeyenler online biletten biletini alıp gelip bu sıranın önünden kaynak yapabiliyorsunuz. Kolay gelsin. İki kişiyiz. Ne kadar? 155 lira. Tamam.
200 lira.
Şey. Bu gidiş dönüş bilet değil mi? Tamamdır. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Kolay gelsin.
Bu telefonu özellikle o yüzden aldım. Xiaomi Poco. Şarjı çok uzun gidiyor. Ondan sonra şeyi de çok iyi. Şimdi Bozcaada şeyi alalım. Manzarası. <clears throat> Bozcaada işte bu kadar. <laughs> Korona partisi veriyor millet yalnız. Bayağı kalabalık yani. Yürüme yolunda bile böyle birbirimize çok yakın yürüyoruz. Önümüzde bir Bozcaadalı Helen var.
Yemeği nerede yiyelim? Biliyor musun? Sen daha iyi biliyorsun. Vallahi ben de çok bilmiyorum. Şurada bir şehir merkezinde bir tane restoran var. Orada yemek yiyebiliriz. Burası da kalabalıktır gerçi. Şurası. Cennetten çiçek mi topluyorum?
Herkesi sen gibi kokluyorum.
Öneriyorsun yani.
Buranın en meşhur yemeği gözlemedir.
Wow.
1782 yılında korsanlara karşı koruma için Osmanlı gözlemevi yapmıştır. Orada yedikleri yufkalı yemeğe de gözleme demişler.
Bozcaada'da bu saatte kaldın. Yok yemek yiyelim, yok tost gözleme yiyelim diye. Şimdi çadır atacak yer arıyoruz. Saat gecenin olmuş biri.
Ben mi yapmışım?
Saat gecenin birinde başka bir aksiyon daha var. Kamp atacak yer aramamızın dışında Bozcaada'da çekim yapıyorlar burada. Film seti ekipleri gelmiş. Film seti kurmuşlar, film çekiyorlar. Burası Ayana Koyu gibi, Ayana Koyun herhalde. Koyda film çekiyorlar. Film çekiyorlar, film. <laughs> Yani bayağı böyle karavanlar dizilmiş arkaya doğru. Neyse biz çadır atacak yer aramaya gidelim. Yolumuz uzun. Matlar arabada. Çadır kurmaya geldik şu an. Çadır kuruyoruz. Saat gecenin biri. Neredeyiz? Beylik Koyun'dayız. Yardım ihtiyacın var mı Gökhan?
Yok yok.
Yalnız bir manzara var. Ben hayatımda bu kadar yıldızı bir arada gördüm. Kamerada gözükmez tabi de. Nerede gördüm? Papaz plajında gördüm. Orada da bu kadar yıldız var. Karanlık olduğu için Beylik Koyu'nda şu an konak yapan kimse yok. Normalde de adada kamp atmak yasak. Ama biz kamp atmak zorundayız. Çünkü özgürüz. Burada da bir tane araç var. İleride kamp atıyorlar. Bursalı plakası. Bursa plakası. Bursa'dan misafirlerimiz var yani. Vay, 5 dakikada kurdu Gökhan'da. Şimdi benim çadırı kuracağım ben. O yüzden videoyu kapatıyorum. İş başına koyulmam gerek.
Farkına düş kırıkların olduysa bile sen makinasın makina. Evet arkadaşlar, şu an Bozcaada'nın en güzel plajına geldik. Burası Ayazma plajı. Seyir tepesindeyim ben şu an. Ayazma plajında kamp atılmaz ama muhteşem muhteşem bir şeyi var. Denizi var, kumsalı var. Şu an tadilat yapıyorlar şeyle. İş makinesiyle kumsalı dağıtıyorlar, böyle kum yapıyorlar. Sezon açıldığı zaman burası hem kalabalık oluyor, piyasa oluyor, hem de denize girebilecek en güzel yer oluyor. Ayrıca merkezden, Bozcaada merkezden otobüsle gelebileceğiniz tek plaj burası. Minibüsle pardon. Diğer güzel koylara şey yok, ulaşım yok. Şahsi aracın olması lazım. Minibüs sadece buraya geliyor. İnsanları buraya bırakıyor. Ondan sonra çevresinde çeşitli tesisler var. Her şeyi bulabilirsiniz burada yeme içme konusunda. Bozcaada'nın incisi burası. Piyasası burası yani. En güzel plajı Ayazma. Şu an tabii çok ilgi çekici görünmüyor ama yazın burayı düzenliyorlar. Güzel yapıyorlar yani. Öyle. Bozcaada'nın ilk durağı burasıydı. Şimdi gün batıyor. Bir gün batımına gitmez miyiz? Gün batımı tepesi var. Seyir tepesi. Sizi bir oraya götürebilirim şu an. Adam be. F-16'lar güneşe karşı poz verdi.
Telefona sarılamadım bile. Nasılsa görmeyecek diye.
Vallahi sarılamadım. Davranamadım ya. Burada da millet fotoğraf çekiyor.
Hadi küçükken bu kadar uçak sevdalısı olsam kesin pilotlukla uğraşırdım ya.
Hanımefendiler, beyefendiler.
Bozcaada'dan döndük. Şimdi Küçükkuyu'dayız. Çarşıda geziyoruz. Bozcaada'dan erken dönmemizin sebebi ne Göko?
Hiçbir şeyin olmaması.
Her yeri yasaklamışlar. Gün batımına gideceğiz, manzara seyredeceğiz. Yani Bozcaada'nın güzelliklerini gösterecektik.
Gün batımı yasak.
Jandarma herhangi bir yangın, son zamanlarda yangınlardan dolayı kumpas falan yapıyorlarmış diye her yeri gezmeyi yasaklamış. Sadece denize gidip gelebiliyorsun. Biz de bir yer gösteremeden ne yazık ki dalışımızı yaptık, işimizi gücümüzü çözdük. Küçükkuyu'ya geldik. Şimdi güneye doğru iniyoruz. Güneye gideceğiz buradan. Ondan sonra önce bir kuyumcuya gitmemiz lazım tabii. <laughs> Göko'yla beraber. Öyle, şu an Küçükkuyu'dayız yani. Kusura bakmayın, siz de YouTube'a böyle video çekiyoruz ama çok da bir yer gezdiremiyoruz. Ama geziyoruz. Gezdiğimiz yerleri de göstermeye çalışıyoruz. Şu an Küçükkuyu'dayız. Kuyumcu nerede Göko bu arada?
Şurada, sağda.
Hadi gidelim kuyumcumuza. Şimdi birazdan hasılatı burada bozduracağız. Kaşların arasından domdom kurşunu değdi. Size arkadaşlar bugün uyandığım yerin manzarasını göstereyim.
<laughs> Bu değil, bu değil. Burası. Güre'deyim şu an. Yeni kalktık, kahvaltı yapıyoruz. Şokellalı ekmek. Karşımızda böyle inekler otluyor. Çok hoşuma gitti şu manzara. Şairane bir şeyi var. Tablosu var böyle. Arkamızda, önümüzde Kaz Dağları. Onun önünde yazlık villalar. Sonra tam karşımızda otlayan inekler. Bir de şöyle dibimizde bir ağaç var. Yani var ya, o kadar eski ki, o kadar yaşlı ki bu ağaç. 500-600 yaşında rahatlıkla vardır. Yani kökleri böyle bayağı güçlü bir şekilde tutuyor şeyi, toprağı. Böyle bir yerdeyiz yani. Şu an neredeyiz biz?
Güre'de.
Tabii ki Güre'deyiz. Burası Güre. Geldiğiniz zaman Kaz Dağları Müzesi var. Oraya da gitmeyi unutmayın. Biz gitmedik ama siz gidin. Vaktimiz olmadı. Şimdi birazdan halk plajına gireceğiz. Takılacağız. Buralara çöp biriktirmişler. Yine etrafa saçılı durmasındansa böyle bir biriktirmeleri güzel olmuş.
Evet baylar. Ben kimim?
Kralımız.
Kimim?
Kralımız.
Duyun bunu. Size de söyleteceğim. <laughs>